Hepinize yeni bir günden günaydın, mutlu sabahlar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu anda saat 11. Sabah 6.30'da uyandım. 6.30'dan beri uyuyamadım. Dön sağa, dön sola. Havalar bir tuhaf etti beni. Bir de bugün çok halsizim arkadaşlar. Bade de saat bir saniye 11 gibi uyandı.
Anne, anne, anne.
İşte kahvaltı falan yapmadı.
Hadi.
Mızmızlandı hanımefendi. Değil mi? Öyle. Sizler nasılsınız?
Kokoşlar, Cyrus.
Umarım inşallah iyisinizdir. Azıcık sus. Azıcık sus. Çok ayıp.
Cyrus ne yapıyorum?
Şimdi kendime bir keyif çayı doldurdum arkadaşlar. Onu içeceğim.
Mama
Ondan sonra yavaş yavaş kız sus. Yavaş yavaş işleri yapmaya başlayacağım.
Ben nefes yapıyorum.
Bugün çok işim var.
Ne musun?
Ev süpüreceğim, sileceğim. Allah'tan dolapta dolmam var.
Ha?
Ekstra bir tencere yapmıştım ya, onu bugün pişireceğim.
Benim yengem.
Onun yanında da ne yaparım hiç bilmiyorum.
Gördün mü Cyrus?
Kız sus. Sus.
Anne, bu videoyu Zehra izliyor mu?
Hı?
Bu videoyu Zehra izliyor mu?
Herkes izliyor. Ama diyorlar ki Bade Su annesini hiç konuşturmuyor, hiç hoş durmuyor kamerada diyorlar.
Zehra?
Haberin olsun yani, bence biraz sessiz ol ki arkadaşların da başı dinlensin yani. Tamam mı? Kendime bir bardak keyif çayı doldurdum. Şimdi onu içeceğim. Ondan sonra yavaş yavaş ev işlerine başlayacağım. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah <laughs> iyisinizdir. Bade güldürme, çekim yapmaya çalışıyorum ama burada.
<laughs>
<laughs> Bade Su. <laughs> Bu minnoştan böyle akşama kadar böyle arkadaşlar beni yiyip bitiriyor. Hiç uslu durmuyor.
Su. En güzel bardağından.
Su hayattır değil mi? Bol bol su içmeliyiz. Su sağlığa faydalı. Değil mi? Hadi geç içeri bakalım. Ben şu çayımı içeyim arkadaşlar.
Ben kapatabilir miyim videoyu?
Hayır. Ondan sonra ilerleyen saatlerde görüşürüz bakalım. Şimdi mutfağa geldim arkadaşlar. Yatak odasını süpürdüm. Antreyi süpürdüm. Bütün her yeri süpürdüm. Kahvem bitmiş. Hemen şu kabı dolduracağım. Anneciğim hadi suyunla oynama artık.
<laughs>
Tamam hadi. Hadi aşkım. Git bebeklerini yıka hadi. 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 Hadi koş.
Sen oyuncularına kadar ben burada durayım zaten. Sen nasıl şurada gülüyorsun anne? Ben değilim herhalde.
Hadi anneciğim içeriye suyunla oynamaya devam eder misin? Kendime şimdi Türk kahvesi yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi şunun içi boşalmış. Bilmem bu kaçıncı kahve. Gerçekten kahve ve çay dayanmıyor bize arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Tabii.
Sonra aslında şey yapasım var.
Ne?
Dolap içlerim var mutfakta. Kavanozlar, baharatlar. Dolap içleri silinecek. Baharatlar temiz bir kaba konup kirlilerin içi yıkanacak. Vallahi bilmiyorum nasıl, hangi ara yapacağım. Kendim ne zaman iyi hissedersem yapacağım. Dolap içlerine bir girişemedim gitti.
Susadım ya.
Buzdolabını yüzeysel olarak içinden temizledim. İşte Akın izinliyken buzdolabını halledeceğim. Gerçekten her yer her yerde arkadaşlar. Hasta olduğumdan beri hiçbir şey yapamıyorum doğru düzgün. Şu kahvenin de dibinde kaldı. Bir türlü boşalmadı. Ne inatçı kahve. Heh, şimdi oldu işte. Öyle dedim kendime bir kahve yapayım. Süpürme işini de bitirdim. Evde hiç iş bitmiyor arkadaşlar ya. Gerçekten nankör yani bu ev işleri.
Susadım ya.
Suyunu al da git anneciğim.
İçtim içtim.
Neyse bakalım, ben şimdi bir kahvemi içeyim. Ondan sonra görüşürüz. Kahvemi aldım şimdi. Bahçeye çıktım arkadaşlar. Mis gibi esiyor. Biraz hava almak istiyorum. İçerilerde yandım vallahi, birazcık temiz hava girsin hem içeriye, bahçe kapısını da açtım. Bakın yerler kar yağmış gibi. Akın buralara hep şey döktü. Kireç döktü. İşte hayvanlar gelmesin, sivrisinek, arı, böcek, onlardan koruyormuş.
Anne, bana pembe kocaman şey var.
Hay Bade.
Onlar şeyle ben idare edemedim.
Ne o? Birazdan kahvemi içeyim, ondan sonra şimdilik onunla oyna.
Mavi. Tamam ama birazdan vereceğim.
Tamam. Tamam anneciğim, tamam.
Bir kere daha verin, göster.
Bak bir 5 dakika kahvemi içmek istiyorum Bade. Kafamı toparlamam lazım lütfen.
Göster göster.
Of, bir rahat yok, bir rahat yok arkadaşlar.
Bu
Neyse ben şu kahvemi içeyim. Nefes almaya ihtiyacım var.
Bay bay.
Gitti içeriye. Ay beni mahvetti mahv. Vallahi evde hiç olmuyor. Evde okulların açılması lazım. Her zaman söylüyorum. Çünkü evde hep bana sarıyor. Ne olacak böyle bilmiyorum gerçekten. Oh ne güzel esiyor. Evet. Biz nereye gidiyoruz şimdi Bade Su?
Şok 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 şok.
Şoktan çıkamıyoruz. Yağmur da geldi gelecek.
Evet.
Vallahi hava kapadı. Esiyor arkadaşlar.
Hava fena kapadı.
Ben çektim.
Çok rüzgar var bir de.
Anne ama rüzgarın olması iyi değil mi? Çünkü hasta olmamamızı engelliyor güneşten.
Evet, serinliyoruz ama hava çok kötü arkadaşlar. Vallahi yağmur gelmeden alışverişimizi yapıp eve geçmemiz lazım.
Anne bence yağmur yağsın. Biz yağmur yağarken çok eğleniriz.
Evet, biz yine şoktayız arkadaşlar. Şöyle bir terlik buldum. Kahverengisi olsaydı alacaktım.
Aa, ben de buldum.
Kaç numaraymış? 40 numara. Vallahi 39, 38 o civarlarda giyiyorum ama kahverengisi yok aslında, çok güzel. Bir de laciverti var.
Ben de buldum. Terlik.
Neymiş? Çorap.
Arkadaşlar şu terliğin tatlılığına bakar mısınız?
<laughs> Hadi yürü.
Anne şu bana göre değil mi?
Tamam yürü, hadi yürü. Çok bilmiş.
Bunlar neymiş?
Aynı şeyler var. Evet arkadaşlar, şöyle bir şok marketi talan ettik geldik. Şoktan çıkamıyoruz. Her gün şoktayız. Bade Hanım'ın dondurmasını aldım. Onun mahnesiyle ben de dondurma yedim. Bir de ne aldık? Kruvasan aldım Bade'ye.
Yok anne.
Yani sade yerlerini yedi. Çikolata yerlerini bıraktı. Annesinin midesi zaten çöp gibi, Bade'nin yemediklerini yiyor. Değil mi Bade? <laughs> Onu nereden buldu? O ne? O neyin nesi?
<laughs>
Söyle bakayım, neyin nesi o? Öyle işte arkadaşlar. Hava da dünkü hava gibi. Ne yapacağını bilemedi bugün.
Neyin nesiymiş?
Bir açıyor bir kapatıyor. Şimdi de yağmur çiseledi.
Türk bayrağı.
Değişik bir hava var. Ve bu bana yansıyor arkadaşlar. Böyle karamsarım yani. Böyle kasvet dolu bir hava var. Çözemedim gitti. Bu arada yemek işini de hallettim. Az önce markete gitmeden önce tarhana çorbası yapmıştım. Bade suya bir kase tarhana çorbası içirdim.
Hı hı, çok güzeldi.
Evet, aferin benim kızıma. Afiyet bal şeker olsun. Onu ağzına sürme anneciğim.
Oo.
Hadi geç içeri oyna. Onun yanı sıra dediğim gibi dolapta dolmam var. Bir de yanına makarna yaparım. Bir de salata. Anneciğim bak gözümüze girecek şimdi, yapma.
Girmez o.
Oh. <coughs> Ömrümü yiyor. Bir de salata yaparım. Makarna, dolma, çorba.
Seni çok seviyorum.
Yeter. Bugünü de aradan çıkarmış oluruz. Öyle işte arkadaşlar.
<laughs>
2 dakika konuşturmuyor. Neyse bakalım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Birazcık kısa kesmek durumundayım. Çünkü malum görüyorsunuz sabahtan beri fenalardayım yani. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Çıkalım.
Öpüyorum hepinizi.
Bye.